Halil İbrahim'e koşar bu.
Enver'i Nesim'in yayla evinde tutuyorlarmış. Gizli tanık olması için bugün savcı ifadesini alacakmış.
Çok özledim seni.
Ben de seni çok özlemişim.
Ve yeni bölümde büyük olay. Damla'yla işbirliği yapan İskender onu kime satacak ve Damla'nın ölümü kimin elinden olacak? Nesim'in intikamını kim alacak? Oğuz tehlikede mi? İşte tüm bu soruların ve daha fazlasının cevabı videomuzda olacak. O yüzden videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemeyi, henüz kanalıma abone değilseniz şu an kanala abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu kısa hatırlatmadan sonra hızlıca başlayalım. Şimdi diyeceksiniz ki Damla İskender'in işine yarıyor. Resmen Halil İbrahim'in kurduğu bütün planı İskender'e anlattı ve son olarak da Nesim'in Keşenver'i yayla evinde sakladığını söyledi. Şimdi İskender neden Damla'yı birine satsın? Sorunun cevabı aslında çok açık. Damla bir yere kadar İskender'in işine yarayabilir. Fakat İskender'in Damla ile işi bitince ilk yapacağı şey onu öldürüp ortadan kaldırmak olur derdim. Ama bunu da kendisi yapmaz. Bunu bir başkasının yapması İskender'in daha da işine gelir. İşte o kişi Ayşe. Şayet Nesim ölürse, ki büyük bir olasılıkla ölecek, İskender onun ölümüne sebep olan kişinin Damla olduğunu direkt Ayşe'ye söyleyecektir. Zaten Ayşe Damla'yı öldürmeye dünden razı. Dolayısıyla bir de babasının Damla yüzünden öldürüldüğünü öğrenirse direkt Damla'yı vurabilir. Böylece İskender hem elini bile sürmeden bu meseleden kurtulacak hem de herkesi birbirine düşürecektir. Tabii İskender Ayşe'ye Nesim'i Kaan'ın vurduğunu söylemeyecektir. Nesim Şeref Bey'in adamını saklıyordu. O yüzden Şeref Bey de onu öldürdü diyecektir. Ancak Ayşe bu senaryoya inanır mı inanmaz mı bilemiyorum ama babasını ispiyonladığı için Damla'yı vurabileceğini düşünüyorum. Bu arada sizler de bu konudaki düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Tabii Nesim'in intikamını Şeref'ten seve seve almak isteyecek bir kişi daha var. O da Mecnun Binbaşı. Çünkü Nesim hiç üzerine vazife olmamasına rağmen zamanında Mecnun Binbaşı onun hayatını kurtardığı için binbaşının her dediğini yaptı ve Keşenver'i de sakladı. Dolayısıyla Mecnun Binbaşı'dan Şeref'e bir atak bekliyorum açıkçası. Yani belki bir operasyon değil ama Şeref'i yıkacak, köşeye sıkıştıracak yeni bir hamle binbaşıdan gelebilir. Zaten Halil İbrahim'le bir plan üzerine konuştular. Nesim olayından sonra planı hemen devreye sokabilirler. Bir de Mecnun Binbaşı Oğuz'a bir şey söyledi. Ben sağken tamam da ben sağ değilken ne halt edeceksiniz çok merak ediyorum dedi. Yani burada sanki seyirciye ufak bir mesaj verildi. Her an binbaşı tehlikeye girebilir, Şeref tarafından ele geçirilebilir. Çünkü son bölümde binbaşı Şeref'e bayağı bir yüklendi. Artı onu karakola filan aldı. Neticede Şeref karakoldayken Halil İbrahim ve Oğuz planı yaptı. Şeref'in depolarını patlattı. Şeref bu planı üçünün yaptığını çok iyi biliyor. Dolayısıyla Şeref'in intikamı ağır olacaktır. Tıpkı Halil İbrahim ve Oğuz'a yaptığı gibi Mecnun Binbaşı'yı da tutsak edip işkence edebilir. Umarım bu ihtimal gerçek olmaz. Çünkü Mecnun Binbaşı'nın Şeref'in karşısında ezilmesini istemem. Bu arada Şeref'in binbaşı dışındaki diğer hedefi de Oğuz.
Elbette Halil İbrahim'in canını yakmanın en kolay yolu onu dostlarından, sevdiklerinden vurmak. O yüzden Şeref Oğuz'a bir suikast yapabilir. Zaten Şeref Halil İbrahim'e selam veren kim varsa onu yok edeceğim dedi. Buradan da anlaşılıyor ki Halil İbrahim cephesinden bayağı bir kayıp verilecek. Düşman tarafında hiç mi kimse ölmeyecek? Tabii ki ölecek. Muhtemelen ilk ölecek kişi Kaan olacaktır. Kaan'ın ölümüyle hem senaryodaki bu tıkanıklık biraz açılır hem de aksiyonun dozu biraz daha yükselir diye düşünüyorum. Bu arada son bölümle ilgili yaptığım birkaç tahmin gerçekleşti. Zeynep'i Kaan'ın elinden Gamze gelip kurtaracak demiştim. Jandarmanın gelmiş olmasından dolayı Gamze gelip Zeynep'i kurtarmış oldu. Tabii bir de Halil İbrahim Enver'den bütün depoların adresini alacak demiştim. O da gerçekleşti. Yani bazı tahminlerimiz tutuyor, bunu da eklemek istedim. Sizler de anlattıklarımla ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın.